Merhaba arkadaşlar. Şimdi tezgahımda dizim işleriyle uğraşırken e, bir abimizin e, tesbihini yapmıştık. Bunlar da onun. E, tesbih yapmıştık. Şöyle bir tesbihi M on beşten arkadaşlar. Bu tesbihimiz burada dura dura bayağı renk aldı. Abimiz yurt dışında onu bekliyor. Ben gelince alırım dedi. Epeydir bekliyor. Bayağı bir renk almış. Bu renk almışken dedim şuna bir bakayım dedim. E, nasıl sertleşmiş mi? M on beş malzememiz arkadaşlar. Bakın malzeme müthiş sertleşmiş. Bu bir. Şöyle göstereyim size. Hiç çekilmedi yalnız. Hiç çekilmediğini hissedebiliyorum ama sertliği çok iyi. Ee, asıl söylemem gereken elektriklenmesi. Şimdi bakın şu çelik teli kaldıracağım şuradan arkadaşlar. Göreceksiniz. Hayret edeceksiniz daha doğrusu. Gerçekten çelik teli kaldırdı. Ben e, böyle oynarken şaşırdım. Dedim bir deneyeyim bakayım. Çünkü malzeme o kadar sert geldi ki bana. Biraz da renk almış. Dedim bir deneyeyim bakayım kaldıracak mı? Gerçekten kaldırdı. Şimdi sizin şansınıza da deneyelim. Bakın. Çelik teli kaldırdı arkadaşlar ya. <laughs> Allah Allah. Kağıtlarda deneyelim şimdi. Kağıtlarda deneyelim. Evet, kağıdı da kaldırdı. Şimdi buradan da tam böyle ısıtamıyorum. Şey geliyor, elime ters geliyor. Elime ters geliyor. Şu bakalım. Evet, kaldırıyor arkadaşlar. Yani bu şu an bakın nasıl kaldırdı. Şu an bu bunun için çok öte bir e, durum arkadaşlar. Bunun e, şey kağıt kaldırması ya da selpak kaldırması, çelik teli kaldırması normal e, çok daha sonra beklediğimiz bir işlem. Ama şimdiden olmuş. Gerçekten harika bir sertliği var. Çok iyi arkadaşlar ya, çok iyi. Bakın çelik teli kaldırdı. Çelik teli kaldırdı arkadaşlar. Düştü. Müthiş bir elektriklenme olmuş. Baktım koku koku vermemiş daha. Koku yok. O da olsaydı zaten olağanüstü bir şey olurdu. Bakın. Normalde bu malzemelerimiz e, arkadaşlar hani elektriklenme işini her defa söylüyoruz. Elektriklenme ne demek arkadaşlar? Yani plastik de elektriklenir, bu da elektriklenir. Ama bakalitin şu özelliği var. E, pala malzemenin arkadaşlar ilk yapıldığında elektriklenmez. Kesinlikle elektriklenme olmuyor. Çok nadir e, bazen ürünler çıkıyor öyle, işte bir iki haftada elektriklenen oluyor. Karşılaştım.
Ama normalde ilk yaptığınızda orijinal bakalit Osmanlı sıkması dahi olsa, eski antika olmuş olsa bile elektriklenmez. Sonradan elektriklenme özelliği gösterir. Ama bu plastik gibi, e, epoksi içerikli ya da sıkma gibi tesbihler baştan itibaren elektriklenir. Onlar normaldir. Onlara şaşacak bir durum yok arkadaşlar. Bunlara şaşabilirsiniz. <laughs> Gerçekten harika. Malzeme gittikçe güzelleşiyor. Sahibine hayırlı olsun. Böyle güzel bir videoda paylaşmış olduğum için ben de çok mutlu oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.